Birinci soru. İşleminin sonucu kaçtır denmiş. Önce üslü ifadeleri bulalım. 10 üzeri 3 1000 olur. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. 2 çarpı 2 çarpı 2. 3'ün karesi 9 olur. 3 çarpı 3 artı 1. İşlem önceliğinde önce parantez içi yapılır. 9 1 daha 10. Sonra 8 ile 10'u çarpacağız. 80 olur. 1000'den de 80'i çıkardığımızda 920 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 2. Bir depodaki sarı ve mavi kolilerden her birinin kütlesi sırasıyla 60 kilogram ve 90 kilogramdır. Bu kolilerin tamamı 16 adet kamyon ile taşınmıştır. 14 adet kamyonun her biriyle 5'er adet sarı ve 5'er adet mavi koli, geri kalan kamyonların her biriyle ise 10'ar adet mavi koli taşınmıştır. Buna göre bu depoda başlangıçta bulunan sarı ve mavi kolilerin kütleleri toplamı kaç kilogramdır? Şimdi 14 kamyonun her biriyle 5'er adet sarı, 5'er adet mavi koli. Bir sarı koli 60 kilogramdı. 5 tanesi 5 kere 60, 300 kilogram olur. Bir mavi koli 90 kilogramdı. 5 tanesi 5 kere 90, 450 olur. Kamyonların biriyle 300 artı 450, 750 kilogram taşınmış olur. Toplam 14 kamyon vardı. 750'yi de 14 ile çarpalım. 10.500 kilogram oldu 14 tane kamyon. Daha sonra geri kalan kamyonların her biriyle ise 10'ar adet mavi koli taşınmış. Mavi kolinin bir tanesi 90 kilogramdı. 10 tane taşınmış. O halde 900 kilogram olur. Geriye de 2 tane kamyon kalıyor. Çünkü 16 kamyondan 14 kamyonu çıkardığımızda. Bu 900'ü de 2 ile çarptığımızda 1800 kilogram olur. Başlangıçtaki kolilerin toplam kütlesi ise 10.500 artı 1800 12.300 kilogram olur. Doğru cevap C şıkkıdır. 3. Doruk'un 82 sayfalık bir kitabı vardır. Bu kitapta okuduğu sayfa sayısı 9'un bir doğal sayı katına, okumadığı sayfa sayısı ise 5'in bir doğal sayı katına eşittir. Buna göre Doruk'un bu kitapta okuduğu sayfa sayısı en fazla kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Burası Doruk'un okuduğu sayfa sayısı olsun. Burası da okumadığı sayfa sayısı olsun. Şimdi okuduğu sayfa sayısı 9'un katıymış. Şimdi 82'den küçük 9'un katlarına bakalım. Eğer 81 olursa 81 9'un 9 katı, geriye bir sayfa kalır. Fakat bu bir sayfa 5'in doğal sayı katı değil. O zaman 81'den bir önceki 9'un katı olan 72'ye bakalım.
Bakın 72 9'un 8 katı. 82'den 72'yi çıkarınca da 10 buluruz. Bakın bu da 5'in bir katı. Dolayısıyla Doruk 72 sayfa okumuş. 10 sayfada okuyacağı sayfa kalmış. Doğru cevap B şıkkıdır. 4. 4 basamaklı sayısı 6 ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre üçgenin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi 6 ile bölünebilme kuralı şu şekilde olacak. Hem 2'ye hem de 3'e bölünecek. Bu üçgen sayısı bir kere çift olmalıdır. Sayımız 4, 8, 7. Bakın üçgenin olduğu yere 0 yazabiliriz. 2, 4, 6 ve 8 yazabiliriz. Şimdi çift oldu, 2'ye bölünüyor. Peki 3'e bölünüyor mu ona bakalım. 3'e bölünebilme kuralı da şöyleydi. Sayının rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olacaktı. Eğer üçgen yerine 0 yazarsak bu sayıları topladığımızda 4, 8 daha 12, 7 daha 19 olur. Bakın 19 3'ün katı değil. Dolayısıyla 0 yazamayız. 2 yazabilir miyiz? Bakalım. 4, 8 daha 12, 7 daha 19, 2 daha 21. Bakın 21 3'ün katı olduğu için bu 3'e bölünebilir. Yani üçgen yerine 2 yazabiliriz. 2'yi şuraya ayırıyorum. 4 yazabilir miyiz? Bakalım. 4, 8 ve 7 19'du. 4 ile de toplarsak 23 olur. 23 3'ün katı değil. 4'ü yazamayız. 6 yazabilir miyiz? Ona bakalım. 19, 6 daha 25 olur. 25 de 3'ün katı değil. 6'yı da yazamayız. 8 yazarsak 19, 8 daha 27 yapar. Evet, 27 de 3'ün katı olduğu için üçgen yerine 8 de yazabiliriz. Dolayısıyla üçgenin alabileceği değerler toplamı 10 olur. Doğru cevap C şıkkıdır. 5. A kabında bulunan eşit sayıdaki sarı ve mavi topların her birinin kütlesi sırasıyla 2 kilogram ve 4 kilogramdır. B kabında bulunan eşit sayıdaki pembe ve yeşil topların her birinin kütlesi ise sırasıyla 3 kilogram ve 6 kilogramdır. A kabı içindeki toplarla beraber B kabı da içindeki toplarla beraber özdeş iki tartının her birinde görseldeki gibi tartılmıştır. Her iki tartıda da kütleleri gösteren değer yıldız kilogram olmuştur. A ve B kapları boşken her bir kabın kütlesi 1 kilogram olduğuna göre yıldız aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Şimdi A kabında eşit sayıda sarı ve mavi toplar varmış. Bunların ikisinin toplamı 6 kilogram oluyor. Demek ki A kabındaki ağırlık 6'nın bir katı olacak arkadaşlar. B kabında da 3 ve 6 kilogramlık pembe ve yeşil toplar var. Bunların da sayısı eşitmiş. Bunların toplamı da 3, 6 daha 9 kilogram olacak. Şimdi bunların ağırlıkları toplamı birbirine eşitmiş. O halde 6 ve 9'un ortak katları olmalı. 6 ve 9'un ortak katları, en küçük ortak katları 18 olur. Bir sonraki 36 olur. Sonra 54 olur. Böyle devam eder.
Bir de boş kapların kütlesi 1 kilogram olduğu söylenmiş. Yani 18'e 1 eklersek 19, şıklarda yok. 36'ya 1 eklersek 37, bakın şıklarda var. Yıldız 37 olabilir. Doğru cevap C şıkkıdır. 6. İki farklı yemeğin yapımında kullanılan malzemeler tabloda verilmiştir. Sebze çorbasının yapımında kullanılan malzemeler K, türlü yapımında kullanılan malzemeler ise L kümesini oluşturmaktadır. Buna göre K ve L kümelerinin Venn şeması yöntemiyle gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi sebze çorbasındaki malzemeler soğan, yağ, havuç, tuz, patates, domates. Türlü yemeğindeki malzemeler fasulye, domates, tuz, patlıcan, yağ. Şimdi dikkat ettiğimizde tuz, yağ ve domates her ikisinde de bulunuyor. Yani bunlar ortak elemanlar olacak. Sadece sebze yemeğinde bulunanlar soğan, havuç, patates, sadece türlüde bulunanlar patlıcan ve fasulye. Dolayısıyla uygun Venn şeması D şıkkındaki gibidir. 7. Kutay, Gökçe, Tuna ve Sena'nın konumları görselde verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı Tuna deniz seviyesinden 40 metre aşağıdadır. Evet, bu doğru. Bakın burada verilmiş. B. Sena deniz seviyesinden 120 metre aşağıdadır. Bu yanlış. Sena deniz seviyesinden 120 metre yukarıdadır. Aşağıda değildir. Doğru cevap B olacak. C. Gökçe deniz seviyesinden 70 metre yukarıdadır. Evet, doğru. Bakın burada. D. Kutay deniz seviyesinden 20 metre aşağıdadır. Evet, bu da doğru. Doğru cevap B şıkkıdır. 8. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Payda eşitleyelim. Bunu 5 ile, bunu da 4 ile genişletelim. 2 tam 5 bölü 20 artı 1 tam 12 bölü 20. 2 ile 1'i toplarız 3. 5 ile 12'yi toplarız 17. Ortak payda 20'yi de yazdığımızda işlemin sonucu 3 tam 17 bölü 20 olur. Doğru cevap D şıkkıdır. 9. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bu işlemi şöyle yapıyoruz. 1,64 ile 2,2 çarpıyoruz. Virgül yokmuş gibi işlem yapalım. 2 kere 4 8, 2 kere 6 12 elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3, 2 kere 4 8, 2 kere 6 12 elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3. Toplayalım 8, 10'un 0'ı elde var 1, 6 ve 3. Şimdi burada 2 basamak var virgülden sonra. Burada da 1 basamak var. Toplam 3 basamak. Sonucu sağdan sola doğru 3 basamak bakın sayıp ayırdığımızda 3,608 buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır.
10. Bir bulaşık makinesindeki her bir programın yıkama süresi ve bu programların bir gündeki çalıştırılma sayısı tabloda verilmiştir. Buna göre bu makinenin program çeşitlerine göre bir gündeki toplam yıkama süresinin sütun grafiği ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, K programı yıkama süresi 1 saat, çalıştırma sayısı 5. O zaman bu toplam 5 saat olur. L programı yıkama süresi 2, çalıştırılma sayısı 4. 2 ile 4'ü çarptığımızda toplam 8 saat olur. M programı yıkama süresi 3 saat, çalıştırma sayısı 2. 3 ile 2'yi çarptığımızda da bu toplam 6 saat olur. Şimdi K programı 5, L programı 8, M programı da 6 saat. Şıklara baktığımızda doğru cevabın C şıkkı olduğunu görmekteyiz. 11. 30 kişilik bir otobüste seyahat eden erkek ve kadın yolcuların oturdukları koltuklar aşağıda gösterilmiştir. Bu otobüste koltuklarda oturanlar dışında yolcu bulunmadığına göre erkek yolcuların sayısının tüm yolcuların sayısına oranı kaçtır? Erkek yolcu sayısı kaç ona bakalım. Mavileri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplam yolcu sayısını sayıyorum. Her sırada 3 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dolayısıyla toplam 3 kere 10, 30 yolcu yapar. Erkek yolcuların tüm yolcu sayısına oranı 12 bölü 30'dur. Bunları sadeleştirelim. Her ikisini 6'ya bölelim. 12'yi 6'ya bölersek 2 olur. 30'u da 6'ya bölersek 5 olur. Evet, 2 bölü 5 doğru cevap A şıkkıdır. 12. Verilen eşitlikte kare ve daire birer rakamdır. Buna göre daire eksi kare işleminin sonucu kaçtır denmiş. Şimdi bu ondalık gösterim çözümlenmiş. 7 çarpı 10, 9 çarpı 1 olacak. Yani buradaki daire 9 olmalıdır. Daireyi bulduk 9. Sonra buradaki de arkadaşlar bakın 4 çarpı 1 bölü 10 olduğu için mavi karede 4'tür. Sonra 0 var. Bunu atlamış. 8 çarpı 1 bölü 1000. Evet. 9 eksi 4 de 5'e eşittir. Doğru cevap B şıkkıdır. 13. Cebirsel ifadesinin a eşittir 20 için değeri kaçtır? A yerine 20 yazıyorum. 2 çarpı 20 eksi 7 bölü 3. 2 kere 20 40. 40'tan 7 çıkarsa 33 olur. 33'ü de 3'e bölersek işlemin sonucunu 11 olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. 14. Kareli zemin üzerinde A, B, C, D, E, F, K, L, M, P, R, S ve T, Y, Z açıları verilmiştir. Buna göre ABC açısı ile eş olan açı aşağıdakilerden hangisidir? ABC açısına baktığımızda bakın burada tam köşeden gidiyor. Dolayısıyla bununla eş olan buradaki şu açıdır bakın. TYZ açısı. Bu da tam şöyle köşeden gidiyor. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkıdır.
15. Bir marketteki 4 farklı ürünün birer kilogramlarının alış fiyatı tabloda verilmiştir. Birer kilogramlarının alış fiyatları birler basamağına göre yuvarlanarak bu ürünlerin satış fiyatları belirlenmiştir. Buna göre satış fiyatı alış fiyatından daha düşük olan ürün aşağıdakilerden hangisidir? Domates 35,50. Şimdi bunu birler basamağına göre yuvarlarsak bakın hemen sağında 5 var. Dolayısıyla bu 36'ya yuvarlanır. Patates birler basamağında 6 var. 6'nın yanında 7 var. Bu da 17'ye yuvarlanır. Elma 42. Bakın birler basamağında 2 var. 2'nin sağında 2 var. Dolayısıyla bu 42'ye yuvarlanır. 2 5'ten küçük olduğu için. Portakal birler basamağında 4 var. Yanında 9 olduğu için bunu 25'e yuvarlarız. Şimdi domates, patates ve portakalın satış fiyatı alış fiyatından daha düşük. Fakat elmanın satış fiyatı daha düşük oldu görüyorsunuz. Doğru cevap C şıkkıdır. 16. Ali'nin de bulunduğu 3 kişilik güreş takımındaki öğrencilerin kütlelerinin ortalaması 40 kilogramdır. Ali bu takımdan ayrıldığında takımda kalan öğrencilerin kütlelerinin ortalaması 30 kilogram olmuştur. Buna göre Ali'nin kütlesi kaç kilogramdır? Ali de dahil 3 kişilik grubun ortalaması 40'mış. Bunların kütleleri toplamı 3 kere 40 120 olur. Şimdi Ali ayrılınca geriye 2 kişi kalıyor. Kalanların kütleleri ortalaması 30'muş. Bunların kütlelerinin toplamı ise 60 olur. Şimdi bu aradaki fark Ali'den kaynaklandı. Demek ki Ali'nin kütlesi 120 eksi 60, 60 kilogrammış. Doğru cevap A şıkkıdır. 17. Bir kenarının uzunluğu x metre olan kare şeklindeki bir koşu parkuru görselde verilmiştir. Ahmet ok yönünde bu parkurun kenarları boyunca bir tam tur koştuktan sonra bu parkurda 4 metre daha koşarak P noktasında durmuştur. Buna göre Ahmet'in bu parkurda toplam kaç metre koştuğunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir tam tur atmış. Tam tur attığında tüm kenarları gidiyor. 4x mesafe. Sonra bir de 4 metre gitmiş. O zaman Ahmet'in gitmiş olduğu toplam yol 4x artı 4 olur. Doğru cevap D şıkkıdır. 18. Bir dikdörtgensel bölge eş parçalara ayrılarak bu parçalardan bazıları şekildeki gibi sarıya boyanmıştır. Bu şekilde boyanmayan parçalardan kaç parça daha sarıya boyanırsa sarı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı 2 bölü 5 olur. Şimdi toplamda 5 tane sarı parça var.
Toplam parça sayısı ise 4, 8, 12, 16, 20. Şimdi birkaç tane daha sarı parça boyayacağız. Ve sarıların tamamına oranı 2 bölü 5 olacak. Şimdi bu 2 bölü 5'i genişletelim 4 ile. 8 bölü 20 olur. Demek ki 3 tane daha parça sarı renge boyanmalıdır. Çünkü 5, 3 daha 8 olur. 8'i 20'ye böldüğümüzde de 2 bölü 5 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 19. İçinde 7 tam 5 bölü 8 litre reçel bulunan bir kavanozdan 3 bölü 4 litre reçel alınmıştır. Bu kavanozda kalan reçelin tamamı her birinde 5 bölü 16 litre reçel olacak biçimde boş kaplara taşmadan doldurulmuştur. Buna göre bu iş için kaç adet kap kullanılmıştır? Şimdi ne kadar reçel kalır onu bulalım. 7 tam 5 bölü 8'den 3 bölü 4'ü çıkaracağız. Evet. Şimdi 7 tam 5 bölü 8. Önce bunu bileşik kesire çevirelim. 7 kere 8 56, 5 daha 61 bölü 8. 3 bölü 4'ü 2 ile genişletelim. 6 bölü 8. 61 bölü 8'den 6 bölü 8'i çıkarırsak 55 bölü 8 buluruz. Şimdi bu her birinde 5 bölü 16 litre reçel olan boş kaplara doldurulacaktı. 55 bölü 8'i 5 bölü 16'ya böleceğiz. Bölerken birinci kesiri aynen yazarız. İkinciyi ters çevirip çarparız. Şimdi 16 ile 8 sadeleşir. 2 olur. 55'i de 5'e bölersek 11 olur. 11 ile de 2'yi çarptığımızda boş kapların sayısını 22 olarak buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. 20. 8 eş bölmeden oluşan 50 litrelik bir su deposunun aşağıdaki gibi 3 bölmesi su ile doludur. Bu depoya 25 bölü 2 litre su eklendikten sonra depodaki su miktarının son hali aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi 8 bölme varmış. 3 bölmesi su ile doluymuş. Tamamı da 50 litreymiş. 50'yi 8'e bölersek 1 bölmeyi buluruz. Bunu da 3 ile çarparsak evet 150 bölü 8 oldu depodaki su. Şimdi buna 25 bölü 2 litre su eklenmiş. 150 bölü 8 artı 25 bölü 2. Bunu 4 ile genişletelim. 150 bölü 8 artı 100 bölü 8 toplam 250 bölü 8 oldu. Her bir bölme 50 bölü 8'di. 250 bölü 8'i 50 bölü 8'e böleceğiz. Bölmelerden bir tanesi 50 bölü 8 çünkü. Kaç bölme olduğunu bulmak için bu işlemi yapıyorum. 250 bölü 8 çarpı 8 bölü 50. Birinci kesri aynen yazıyoruz. İkinci kesri ters çevirip çarpıyoruz. 8'ler sadeleşir. 250'yi de 50'ye böldüğümüzde 5 bölme olarak sonucu bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkıdır.